Lantern TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu kanalda hiç soru cevap videosu yapmamıştım şimdiye kadar. İlk defa bir soru cevap videosu olacak bu da. Tabii fazla sorumuz yok yani sorumuz az şimdilik ama ileriki zamanlarda daha fazla soru olur tabii ki de arkadaşlar. Her neyse ben fazla uzatmadan başlayayım arkadaşlar soruları. İlk başta Emre arkadaşımız demiş. Kaç yaşındasın? 19 yaşındayım arkadaşlar. Yani bu kadar kısa ve öz. Bu kadar. <laughs> Evet. Sıradaki sorumuza geçelim. Mehmet Ali demiş. Sevgilin var mı? Evet. Çok güzel soru. Gerçekten de sevgilin var mı? Evet. Çok güzel <laughs> soru, neyse artık cevap veriyorum. Evet, sevgilim maalesef yok. Olsaydı işte güzel olabilirdi. Her neyse. Kız arkadaşım var mı demiş bir de. Kız arkadaşım var ama sevgilim maalesef olmadı bu zamana kadar. Yani hiç olmadı. Her neyse. Sıradaki soruya geçelim. Furkan Endeş arkadaşımız demiş. Nasıl o kadar az izlenme var da 5.500 abonem var demiş. Güzel sorulardan bir tanesi bu da. Evet, abonelerimiz gayet iyi ama maalesef izlenmemiz ve beğeni sayımız da aynı zamanda ama en çok izlenmemiz az tabii ki de arkadaşlar. Bunun sebebi işte aktiflikten dolayı kaynaklanıyor. Herkes abone oluyor ama aktif olmadığı için maalesef izlenmeler az kalıyor ve beğeni de tabii ki de biraz düşük kalıyor. Yoksa şu an izlenmelerde, beğenilerde tavan yapardı. Yani. Ama şu sıralar gene iyi izlenmeye başladık tabii ama hala tabii eksiyiz yani izlenme konusunda. Yani birçok kişi aktif değil. Hele eski takipçilerimden de bazıları maalesef aktif olmadığı için aktif olsalardı muhakkak yorum yaparlardı diye düşünüyorum. Eski takipçilerimden de o yüzden ulaşamıyorum yani tekrardan görmüyorum hiç. <clears throat> Yani büyük ihtimalle onlar da aktif değiller. Her neyse yani aktiflikten dolayı bu biraz diyebiliriz arkadaşlar. O zaman şimdilik sıradaki sorumuza geçebiliriz. Ve son olarak son sorumuzda Sinan arkadaşımız demiş. En çok utandığın an ve en büyük sırrın. Çok güzel soru. Şimdi en çok utandığım an, yani en çok utandığım güzel soru. <laughs> Yani cevap bulamadım. Her neyse. En çok utandığım an küçüklüğümde olmuştu. Yani bir küçüklüğümde olmuştu. O bayağı bir küçüktüm. Böyle kapının arkasına geçerdim böyle tuvaletim geldiği zaman. Böyle herkes de görmesin diye böyle saklanırdım. Herkes beni sonra arardı, ben ses çıkarmazdım falan. Öyle orada çok utanmıştım. Sonra görürlerdi beni işte falan filan.
Yakalandığım zaman çok utanırdım yani. Bu olabilir. Onun dışında yani bir kızla yakınlaşma olduğu zaman yani bir utanma olabilir. Yani en çok utandığım anlardan. Ya o kadar yani. Başka fazla utandığım bir şey yok. Yani öyle utandığım, en çok utandığım an yok yani fazla. Her neyse, bir de en büyük sırrın demişsin. En büyük sırrım benim yani hiçbir sırrım, öyle sırrım yok yani. Büyük bir sırrım bile yok yani. Kolay kolay benim sırrım olmaz. Her şey böyle açıktır. Söylerim böyle. Gelişine söylerim. <laughs> Gelişine söylerim ya, anlatırım. Yani benim öyle bir sırrım yok. Olsaydı zaten söylerdim de yani böyle yani normal sırrım yok. Onu bırak, en büyük sırrın demişsin. En büyük sırrım bile yok. Yani sırrım yok. <laughs> Daha doğrusu neredeyse, neyse uzatmayalım biz bu işi daha fazla. Yani ne bileyim yani düşünüyorum şimdi, hiçbir sakladığım bir şey gelmiyor aklıma yani. Genelde her şeyi söylerim ben. O yüzden böyle yani. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Kısa ve öz şimdilik sorularımız. İleriki zamanlarda tabii daha fazla soru olabilir. Aboneler arttığı zaman, takipçiler arttığı zaman daha da fazla soru gelebilir. Merak edilen. Her neyse, şimdilik benden bu kadar. Evet, soru cevap videomuzun ilk videosunu yapmış olduk. Böylece ne değişiklik olarak, değişik bir video olarak. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Aynı zamanda işte planda şarkı videosu gelecek. Aynı zamanda çekiliş videosu bile gelebilir. Onu da söyleyeyim. Neyse, şimdilik benden bu kadar fazla şeyler vermeyeyim şimdi size buradan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.